Yiyecek bir şey ister misin?
Evet.
Ne istersin?
Sürpriz yap.
Efendim. Sen misin Kemal, iyi misin?
Dönüyorum.
Dönüyor musun? Nereye?
Şirkete.
Ama bu bir delilik.
Kağıdın kalemin var mı?
Bir dakika.
Yaz şimdi. Sayın müdürüm. Bu iş için beni niçin seçtiğinizi artık biliyorum. Ama unuttuğunuz bir şey oldu. Bana kurşun işlemez. Peşime taktığınız o asil ve muhterem köpeklerinizi incittiğim için çok üzülüyorum. Yarın saat 10'da şirketinizde sizi rahatsız edip duvara mıhlayacağım. Hürmetlerimle.
Allah aşkına çıldırdın mı? Seni öldürür, baş edemezsin onunla.
Sağ ol arkadaşım. Ailene selamlarımı söyle.
Delinin tekisin sen.
Oda servisi mi? 2 kişilik biftek, yanında salata, pilav ve sonra... Pilav ve hoşaf istiyorum.
Neden ölmek istiyorsun?
Hayatta bir umudum vardı. Sevdiğim kadından bir sürü çocuğum olmasını istiyordum. Olmadı.
Evli misin?
Evliydim. Avukatlığımı elimden aldılar. İçkiye başladım. Karım oğlumu doğururken öldü. Şimdi elimde tek değerli olan o var. Oğlum. Ve ben bu davayı halledeceğim. Oğlumun karşısına gene yenik bir baba olarak çıkmak istemiyorum. Çocuklar babalarından utanmamalı.
Bu işi başarsan da başarmasan da oğlun seninle iftihar eder.
Sen serbestsin, gidebilirsin.
Neden?
Bu iş benim işim artık.
Hayır, seninle geliyorum.
Hayır, gidiyorsun.
Başaramazsın.
Deneyeceğim.
Aptal, kahraman olduğunu kimseler bilmeyecek.
Ben bileceğim ya yeter.
Alo? Ah, merhaba anne. Benim. İyiyim, sen nasılsın? Ben İstanbul'a gidiyorum. Evet, sana uzak bir yer. Ah, o işi bıraktım. Kim hayatı boyunca sekreter olarak kalmak ister? Bak şimdi, bak esas önemli bir haberim var sana. Bir adamla tanıştım. Çok farklı biri. Biraz geri kafalı ama <laughs> çok sevimli bir adam. Evet, sen de seveceksin. Sert adam. Hayır canım, adı önemli mi? Ben öyle diyorum. Sert adam işte, sert adam. Yo, yo, aslında kuzu gibi biri. Birbirimizi çok seviyoruz. Evet, çok seviyor beni. Yakında evleneceğiz. Bahçeli küçük bir evde çocuklar yetiştireceğiz. Ama önce halletmemiz gereken bir iş var. Babama söyler misin? Damadının adı Sert Adam. Seni seviyorum anne. Hoşça kal. Ne oluyor?
Hadi.